5300, 5300 şey için. 12 sene. He. Devletin 3000 lira vergi kesmiş benim dönerimden. 8300'den 5300'e düşüyor.
Aldın onu daha, helal olsun.
Kanka hadi 5 daha.
Abi ona girelim bu sefer.
Ya 5 zevki çıkıyor oğlum.
Vallahi ona girelim.
5 5.
Yok abi ona girelim ya.
10 girdi.
Abi 10 gir ya. Az önce 10 gir sen alırdın zaten.
Al hadi lan.
Al.
Bekir abi kes sen şanslı.
Gel Ali abi sen seç bir tane. Kes şunu.
Yönü değiştirmeseydi sana geliyordu kanka.
Aynen. Sen benden başlayacaktın normalde.
Yo, ne alaka?
Vallahi benden başlayacaktın.
Sen mi kestin kağıdı?
Hayır az önce Aziz'den başlayacaktın.
5300, 5300 şey için. 12 sene. He. Devletin 3000 lira vergi kesmiş benim dönerimden. 8300'den 5300'e düşüyor.
Aldın onu daha, helal olsun.
Kanka hadi 5 daha.
Abi ona girelim bu sefer.
Ya 5 zevki çıkıyor oğlum.
Vallahi ona girelim.
5 5.
Yok abi ona girelim ya.
10 girdi.
Abi 10 gir ya. Az önce 10 gir sen alırdın zaten.
Al hadi lan.
Al.
Bekir abi kes sen şanslı.
Gel Ali abi sen seç bir tane. Kes şunu.
Yönü değiştirmeseydi sana geliyordu kanka.
Aynen. Sen benden başlayacaktın normalde.
Yo, ne alaka?
Vallahi benden başlayacaktın.
Sen mi kestin kağıdı?
Hayır az önce Aziz'den başlayacaktın.